Ula sabahtan beri 31 çekiyorum. Taşaklarım kanadı ya. Şu gözlüğü takayım da. Ne oluyor lan? Gözümün ışığı sikilmiş. Aha görebiliyorum. Mayın gut. Allah Allah. Çok değişik. Ananı sikeyim. Dün nasıl 31 çekmişim? Bilek kasına bak, şu göğüs kasına bak ya. Ya bu kadar da Arnold Schwarzenegger olmuşum ya.
Peter, bir şeyin yok ya.
Evet. Estağfurullah. Bir şeyim yok. Sadece biraz bileğim incelmiş.
Bu sabah biraz daha iyi misin? Değişiklik var mı?
Var var. Sikim 3 santim daha büyümüş.
Pekala, acele et, geç kalacaksın.
Tamam. Şu karşı komşu Mary Jane'e de hastayım. Şunun kalçaya bak. Şunun kızıl saçına bak. Bunun ben dip boyasını sikerim. Yine sikim kalktı. Ne yapsam, 31 mi çeksem?